Şef Melahat'ın yemeklerine hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında sebze tarifim var. Et, tavuk yemeklerinizin yanında sunabileceğiniz bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bir kabak, patlıcan, patates ve havucu yıkadım, soydum. İri küpler halinde doğrayıp hazırlıyorum. E, tarifimiz gerçekten hem çok pratik hem kızartılmadığı için e, diyet yapanlar için çok uygun e, ve lezzetini içerisinde barındıran bir tarif. Kabağımı doğradım, patlıcanı da yine aynı şekilde doğruyorum. Bütün sebzeleri aynı büyüklükte doğramaya dikkat edelim. Siz kişi sayınıza göre sebzelerinizi artırıp çoğaltabilirsiniz. Ben bugün dört kişilik hazırladım yemeğimi. Havucumu da yine aynı şekilde doğruyorum. Ana yemeğinizi hazırladığınızda hemen bunu da pratik bir şekilde doğrayıp fırına verdiğiniz zaman hemen mezeniz de yanında hazır. Ee, gerçekten çok kolay bir yemek. Ee, yemek değil aslında, meze diyelim. Diyet yapanlar e, ana yemek olarak da kullanabilirler yemeğimizi. Evet, bütün sebzelerimi bu şekilde doğradım ve bir karıştırma kabımın içerisine aldım. Ve şimdi lezzetlendirme zamanı. Öncelikle baharatlarını ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar kekiği ilave ettim. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Ve yine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Toz biberi tatlı tercih ettim. Siz acı seviyorsanız acı da kullanabilirsiniz. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ üzerine gezdirdim. Ve bütün malzemelerimize, bütün sebzelerimize baharatlar iyice bulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Ben şöyle orta boy büyüklükte bir fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim ve harmanlayıp karıştırdığım sebzelerimi tepsimin içerisine diziyorum. Şöyle kaşığın ters tarafıyla iyice her tarafını düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında arada bir şöyle kontrol edip çatalla eğer patatesiniz pişmişse diğer sebzeler de pişmiştir. Benim sebzelerim yaklaşık bir otuz beş dakika sonrasında pişmiş hazırdı. Sebzelerim bir kenarda soğurken ben altının yoğurt sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir kase yoğurdun içerisine bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuzu ilave ettim. Tuzu tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Şöyle servis tabağımın içerisine öncelikle yoğurdumu e, boşaltıyorum. Şöyle servis tabağımın içerisine birazcık düzelttim ve ılınmış olan, soğumuş olan sebzelerimi yoğurt sosumun üzerine gezdiriyorum. Çok az yağ kullandığımız için yağsız ve çok lezzetli bir şekilde pişmiş olan sebzelerimi yoğurt sosumun üzerine ilave ediyorum. Sebzelerin içeriği tamamen tercihinize kalmış. Eğer dilerseniz yeşil sivri biber de içerisine ilave edebilirsiniz. Bütün sebzelerimi servis tabağımın içerisine aldım. Ve üzeri için sos hazırladım. Ben sosumu bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı sıvı yağın içerisinde öncelikle bir kavurdum. O çiğ kokusunun çıkmasını sağladım ve baharatlarla lezzetlendirdim. Karabiber ve kekik ilave ettim ve çok az suyla açtım. Şöyle sebzelerimin ortasına hazırladığım sosumu gezdiriyorum. Eğer dilerseniz sosunu gezdirmeden de servis edebilirsiniz ama sosu gerçekten çok yakışıyor. Şöyle bir nane yaprağıyla da süsledim. Yemeğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.